İstanbul için henüz sayım devam ediyor. Şu an itibariyle 14 sandık daha sayılacak ve geldiğimiz noktada yaklaşık olarak 25 bin civarında rakip aday Ekrem İmamoğlu bizden daha fazla oy almış gözüküyor. 319.500 iptal oy var. Aradaki fark 25.000. Yani 10 katından fazla iptal oylar aradaki farkın 10 katından fazla gözüküyor. Bu önemli bir detay. Bunun dışında tabii yapılan bazı usulsüzlükler, yanlışlar, hatalı girişler var. Bunları da parti teşkilatımız, sandık kurullarındaki arkadaşlarımız testlerini yaptılar. Bu süreçle ilgili Sayın İl Başkanımız biraz sonra örnekleriyle detaylı bir şekilde bu yaşananları değerlendirecek. 31.136 sandık var. Her sandıkta bir tane oy yanlış yazılmış olsa bu 31.136 eder ki bu da aradaki farktan daha fazla.